Selamlar, Türker ben. İster analog not tutun, ister herhangi bir dijital programda notlarınızı tutun. Bu yoğunlaştırılmış dünyada, bu kadar verilerin aktığı günümüz dünyasında mutlaka kaydettiğimiz verileri belli periyotlarda gözden geçirip bir sonraki zamana hazırlanma yapmamız gerektiğini düşünmekteyim. Haftalık periyotlarla gözden geçirme yapmak, notlarımızı açıp kontrol etmek gayet yeterli. Haftalık gözden geçirmelerde pratik yaptıkça hangi dataya bakacağımız, nereden veri toplayacağımız, hangi bölümleri okuyacağımız hakkında kendimizce bir metodoloji geliştirip devam edebiliyoruz. Bu gözden geçirmelerin etkisini aslında şu şekilde fark edebilirsiniz. Biz aslında beynimizde sürekli yapılacak işleri ya da daha önce yaptığımız ve sonucunu başkalarından beklediğimiz işleri sürekli beynimizde çevirip çevirip duruyoruz. Bir şeyleri yazdıkça ya da herhangi bir programa girdikçe aslında zihnimizin içerisinde bu dönen döngüleri bir yere aktarmış oluyoruz. Ve ister istemez zihnimiz otomatikman orada bir alan açıyor ve size o alanı düşünmek için kullanacak vakit aralığı kalmış oluyor. Haftalık gözden geçirmelerin güzel yanı bu. Siz aklınızdakileri kağıda döktükçe aslında zihninizde belirli yerler açıyorsunuz. Ve zihninizdeki bu yerleri açtıkça tabiri caizse oradaki sis perdesi, bulanıklık durumu kalkıyor. Yeni haftaya daha temiz bir zihinle başlıyorsunuz. Haftalık gözden geçirmeler için veri akışını bahsettiğim gibi analog olarak belki kendi defterinizden ya da dijital olarak kullandığınız uygulamalardan almanız gerekiyor. Twos'dan bahsettiğimiz bugünlerde ben dijital veri akışını programdan alıyorum. Twos'da hafta boyunca aldığım notları zaten gün gün görebiliyorum. Gün gün aldığım bu notları haftalık gözden geçirmelerde toparlayıp yeni haftaya daha berrak bir zihinle ulaşmayı hedefliyorum. Haftalık gözden geçirmelerinizi yaparken Twos'un seçeneklerinde ufak bir özellik var. Onu açmanızı tavsiye ederim. Hadi şimdi ona bakalım.
Bakın şimdi Twos'un Setting menüsünde Communication olarak bir menü var. Bu menüye tıkladığımda Weekly Recap diye bir özelliği var. Bunun seçili olması gerekiyor. Weekly Recap yani haftalık toparlama diyebilirim. Bu özellik açık olduğu zaman Twos size bir hafta boyunca aldığınız notların bir özetini gönderiyor. Onu da şurada sizin için ekran görüntüsünü aldım. Şöyle gösterebilirim. Bakın burada bazı thinkler yani nesneleri benim için özetliyor. Haftadaki gün aralığını burada vermiş. 116 tane nesne oluşturmuşum. 34 tane to-do'm varmış. Bunların %79'unu tamamlamışım. Örneğin bir projede yapmam gereken işleri istatistiksel olarak Twos üzerinden bu şekilde takip edebilirim. Lists başlığının altında tabii ki benim oluşturduğum listeler var. Detayının görüntüsünü almadım. Sizlere de oluşturduğunuz listeler hakkında detay görüntüler bu sayfanın altında düşecektir. Dediğim gibi hangi yöntemle çalışıyor olursanız olun, ister analog olarak kendi defterinize yazdığınız notlardan, isterse de Twos gibi dijital uygulamaların getirmiş olduğu notlardan haftalık böyle belirli periyotlarda yaptığınız gözden geçirmeler bir sonraki hafta daha berrak bir zihinle yeni haftaya başlamanızı destekleyecektir. Ben Türker Gültepe, tekrar buluşmayı diliyorum.